Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli Ribat FM ailesi, yine bir sorularla İlmihal programıyla sizlerle beraberiz. Allah Azze ve Celle'nin rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Şu anda evlerinde, arabalarında veya iş yerlerinde bizi takip eden tüm mümin ve mümine kardeşlerimize kucak dolusu sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Sorularla İlmihal programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli Ribat FM ailesi, bugünkü konumuz yine sorularla İlmihal. Sizden gelen sorularla hocamıza sorular sorup hocamızdan cevabımızı alıyoruz. Bugünkü stüdyo konuğumuz Meram Başfaizi Mehmet Erşahin hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah bizler de iyiyiz hocam. Allah razı olsun, her hafta kırmadan, sıkılmadan, yorulmadan bizim misafirimiz oluyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Rabbim ecrini kıyamet günü fazlasıyla size versin, ihsan eylesin hocam.
Amin. Hepimize inşallah. Teşekkür ederim.
Hocam yine önemli sorular geliyor gerçekten, bilinçlenmemiz gereken sorular. Gerçekten bu soruları sorduktan sonra hayatımız değişiyor hocam. Çünkü aldığımız telefonlardan bunu rahatlıkla anlayabiliyoruz. Hocam, televizyon veya radyodan canlı yayınlanan namazlarda o imama uyarak namaz kılmak caiz midir hocam?
Evet. Çok gelen sorulardan.
Birisi.
Namaz çok önemli bir ibadet. Cemaatle namaz kılınabilmesi için cemaatin imama uyması gerekir. Cemaatin imama uyması gerekir. Bunun için imamla cemaatin aynı mekanda bulunmaları şarttır. Aynı mekanda bulunmaları şarttır.
Ama Mekke'deyse, biz Konya'daysak hocam <laughs> olmaz değil mi?
Olmaz. Bu sebeple imamın namaz kıldırdığı mekan dışında bulunan bir kimse imama uymaya niyet ederek namaz kılsa bu namaz geçerli olmaz. İmam ile cemaat arasından geçen bir nehir veya genişçe bir yolda cemaatin imama uymasına engel sayılmıştır. Fıkıh kitaplarımızda bunlar yazar. Buna göre televizyon ve radyo gibi iletişim cihazları aracılığı ile başka bir mekandaki imama uymaya niyet etmekle mekan birliği gerçekleşmiş olmayacağından bu şekilde kılınan namaz geçerli değildir.
Eyvah hocam, günümüzde cuma namazına gidiyoruz. Camiler almıyor. Vakit namazlarda kimse yok da cuma namazında ülkemizde bir yoğunluk olur hocam. Gittiğimiz takdirde bakıyoruz ki bayağı bir aralık koymuşlar. Bahçesinde kılıyoruz, caminin bahçesinde. Uyarıyoruz, diyoruz ki kardeşim bak bu namaz olmaz, hocalarımızdan duyduk. Herkesin namazı kendine diyor hocam.
Evet, camilerimiz dolup taşıyor elhamdülillah, cuma günleri yer kalmıyor.
Elhamdülillah.
Ama camiye erken gitmekte büyük fayda var cuma günleri. Geç kalanlar seccadelerini alıp giderlerse, imamın sesini takip edebilecek şekilde imama uyarlarsa namazları sahihtir. Daha önce de böyle bir soru gelmişti.
Evet hocam.
Ama elektrik kesilirse, hoparlörden ses gelmezse, müezzin imamın tekbirlerini cemaate yüksek sesle duyurmazsa, imamla cemaat arasındaki bütün iletişim tamamen kesilirse, cemaat imamın tekbirlerini, intikallerini, rükû secdelerini takip edemezse namazları bozulur.
Hocam diğer bir soru dinleyicimizden geldi. Maliki mezhebine göre imama uyan kimsenin imamdan önde olması caiz midir hocam?
Bu önemli bir soru. Özellikle Medine-i Münevvere'de, Mescid-i Nebevi'de, Peygamber Efendimizin mescidinde namaz kılarken imamın namaz kıldırdığı safta cemaatin namaz kılmaması için gerekli levhalar Arapça, İngilizce, Türkçe ve başka dillerde yazılmıştır. Sadece Maliki mezhebinde buna izin veren fetvalar var. Bunun dışında Hanefi, Hanbeli ve Şafilerde cemaat imamla aynı safta olursa, imamın önüne geçerse cemaatin namazı bozulur. Farklı bir mezhebe mensup olan imama uyarak namazı cemaatle kılmakta bir sakınca olmadığını ifade etmiştik. Hanefi mezhebine göre imamın önünde olacak şekilde namaza durmak namazı ifsad eder, bozar. Maliki mezhebine göre ise cemaatin imamın önünde olması mekruhtur. Bununla birlikte namazın geçerliliğine engel değildir. Zaruret söz konusu olduğunda kendisinden geride olan bir imama uyan bir kimsenin namazı Maliki mezhebine göre geçerli olmaktadır. Günümüzde Türkiye'de bazı camilerde de özellikle mübarek Ramazan ayında teravih namazı kılınırken, cuma ve bayram namazları kılınırken bazı camilerde bütün uyarılara rağmen bazı cemaatin imamın önünde farklı yerlerde namaza durdukları görülmektedir. Bu durumda onların namazı sadece Maliki mezhebine göre geçerli olmaktadır. Diğer mezheplere göre namazları olmamaktadır. Mümkün olduğu kadar imamın gerisinde durmaya gayret etmek gerekir.
Hocam yine çokça sorulan bir soru ve çok güzel bir soru aslında. Müdrik, mesbuk, lahik ne demektir? Bunlar namazlarını nasıl kılarlar hocam?
Müdrik sözlükte idrak etmiş, yetişmiş, kavuşmuş gibi anlamlara gelmektedir. Dini bir kavram olarak imama en geç birinci rekatın rükûunda yetişip namazını imamla birlikte kılan kişiye denmektedir. Lahik namaza imamla başlamış, namaz esnasında abdesti bozulmuş, Böyle bir durum sebebiyle namaza ara vermek zorunda kalmış. Gidip abdest alıp tekrar gelmiş. Kalan kısmını imamla birlikte tamamlamaya çalışan kişiye lahik denmektedir. Bu durumda olan kişi usulünü bilirse abdest alıp geldikten sonra cemaate katılır, namazına devam eder. Ama bunu pek çok kişi bilemediği için, usulünü bilemediğinden dolayı namazı baştan yeniden kılar. Üçüncüsü mesbuk. Cemaatle kılınan namaza baştan yetişememiş. İlk rekatın rükûndan sonra imama uymuş kişiye denir. Camiye geldiğinde imam birinci rekatın rükûna gitmiş, başını kaldırmış. Eğer imam rükûdayken yeni gelen kişi imama uyabilse, yetişebilse o rekata yetişmiş sayılıyor. Ama imam rükûdan başını kaldırdığı anda o rekatı kaçırmış sayılıyor. Günümüzde bazı camilerde ben imamın rükûna yetişeceğim, o rekata yetişeceğim diye koşa koşa camiye gidenler, caminin içinde gümbür gümbür ses çıkaranlar olur. Ve normal iftitah tekbirine başlamadan rükûdayken iftitah tekbiri alanlar olur. Bunların namazı olmaz. Çok açık söylüyorum. Bunların namazı olmaz. Ağır ağır yetişmeye çalışmak gerekir. Koşmak mekruhtur. Camiye koşmak, imamın arkasında namaz kılmak için caminin içinde koşmak mekruhtur. Bunun dışında imama uyabilmek için iftitah tekbirini, namaza başlama tekbirini ayakta almak farzdır. Rükûdayken tekbir alınmaz. Namaza başlama tekbiri rükûda alınmaz. Allahu Ekber diye ayaktayken iftitah tekbiri alınır. Namaza başlama tekbiri alınır. Sonra rükûa eğilinir. Rükûa eğilirken ikinci tekbiri söylemek sünnettir. Onu terk edebiliriz. Aceleden dolayı ikinci tekbiri terk ederse namazı olur ama ilk tekbiri ayakta almak farz olduğu için bunu terk eden kişinin namazı olmaz. Ağır ağır geldi, tekbirini aldı, rükûa yetiştiyse imam başını kaldırmadan o rekete yetişmiş sayılır. Diyelim ki yetişemedi, birinci rekatı kaçırmış olur. İmam selam verince o selam vermez.
Birinci rekat.
Son oturuşta sadece ettehiyyatü duasını okur. Salli barik Rabbena dualarını okumaz. İmam sağ selam verince o ayağa kalkar. Subhaneke, Euzu Besmele, Fatiha, Zamm-ı Sure'yi okur. Rükûsunu, secdesini yapar. Tekrar son oturuşa oturur. O zaman ettehiyyatü, salli barik Rabbena dualarını okur. Sağa ve sola selam verip namazını tamamlar.
İmamla birlikte Subhanallah diyecek kadar rükûda bulunmayan kimse o rekatı kaçırmış olur diyor fıkıh alimlerimiz. Tekrar ediyorum. İmamla birlikte Subhanallah diyecek kadar, bir saniye kadar böyle rükûda bulunmayan kimse o rekatı kaçırmış sayılır. Mesbuk, imam selam verince sehiv secdesi yapmazsa beklemeden ayağa kalkar. Peki sehiv secdesi yaparsa imamla beraber sehiv secdesini de yapması gerekir. Yapmadı diyelim, beklemeden ayağa kalkar. Cemaatle kılamadığı rekatları tek başına tamamlar. Bir rekat kaçırdıysa bir rekat tamamlar. İki rekat kaçırdıysa iki rekat tamamlar. Üç rekat kaçırdıysa, imamla sadece bir rekat kıldıysa, diyelim ki dört rekatlık bir namaza yetişti. İmamla sadece bir rekat kıldı, dördüncü rekatı kıldı. İlk üç rekatı kaçırdı. Nasıl kılacak? İmam sağa selam verince o vermez. İmam sola selam verdiğinde o ayağa kalkar. Bir rekat daha kılar ve oturur. Çünkü imamla sadece bir rekat kılmıştı. Kendisi de bir rekat kıldı. İki rekatta oturmak vacip olduğu için iki rekatta bir oturmak vacip olduğundan oturur. Yani ayağa kalkıp bir rekat daha kıldıktan sonra oturur. Ettehiyyatü'yü okur okumaz hemen ayağa kalkar. Fatiha'yı, Zamm-ı Sure'yi okur. Rükû secdesini yapar. Bir rekat daha kılar. Sadece Fatiha'yı okur. Üçüncü rekatı kılmış olur. Ardından son oturuşunu yapar ve bu şekilde tamamlar. Mesbuk imamla birlikte kılamadığı rekatları kılarken tek başına namaz kılan kimse gibidir. Tek başına namaz kılarken Fatiha'dan sonra sure veya ayet okuduğu rekatlarda okur, okumadıklarında okumaz.
Teşekkür ederim hocam. Diğer bir sorumuz hocam, cemaatle namaz kılarken imama uyan kimseler nasıl davranır?
Cemaatle namazın geçerli olması için imama uyacak olan kişinin en azından kalbiyle imama uymaya niyet etmesi gerekir. Niyetini diliyle söylemesi müstehaptır. Niyet ettim Allah rızası için, işte şu namazı kılmaya uydum imama demesi, bunu sözlü söylemesi müstehap sayılmaktadır. Niyetten sonra ara vermeden namaza başlanması uygun olur. İmama uyan kişi rükû, rükûdan doğrulma, secdeye varma, secdeden kalkma gibi fiillerinde imama iştirak eder, uyar. Bu fiilleri imamdan önce yapmaz. İmamdan önce rükûya gitmez, imamdan önce secdeye gitmez. Rükûdan ve secdeden imamdan önce başını kaldırmaz.
Kıraat, Fatiha, Zamm-ı Sure dışındaki iftitah, intikal tekbirleri, rükû ve secde tesbihleri, son oturuşlardaki salatü selamlar, Subhaneke ve tahiyyat zikirlerini tek başına kıldığı namazlarda okuduğu gibi okur. Bu şekilde imama uymuş olur.
Teşekkür ederim hocam. İmama uyan biri Fatiha okuyabilir mi? Yani İmam Fatiha okurken o da içinden okuyabilir mi hocam?
Hanefi mezhebine göre cemaatle namaz kılarken imama uyan kimse Fatiha'yı ve ardından okunan ayet veya sureyi imamla birlikte okumaz. Okuması mekruhtur.
Hanefi mezhebinde.
Hanefi mezhebinde. İmama uyan cemaatten namazda Kur'an okuma yükümlülüğü tamamen düşer. Çünkü bir hadis-i şerife dayanırlar Hanefi alimleri. İmam kendisine uyulmak için tayin edilmiştir buyurur Peygamberimiz. Kendisine uyulmak için vardır. İmama uyduğumuz zaman imamın namazı cemaat için yeterli olmaktadır. Ayrıca cemaatin kıraatte bulunmasına gerek bulunmamaktadır Hanefi mezhebinde. Şafii ve Hanbelilere göre ise okuma yükümlülüğü tamamen düşmez. İmama uyan kişi imamın sessiz okuduğu namazlarda namaz başından itibaren Fatiha'yı ve sureyi okur. Sesli okunan namazlarda ise imamın Fatiha'yı bitirip kısa ara vermesi esnasında sadece Fatiha'yı okur. Şafiiler beş vakit namazda imama uyduklarında ister açıktan ister gizli namazlarda Fatiha'yı okurlar. Neden? Çünkü üç mezhebe göre, Hanefi mezhebi dışındaki üç mezhebe göre, Şafii, Maliki, Hanbelilere göre namazda Fatiha suresini okumak farzdır. Hanefilerde vaciptir. İmam Fatiha'yı okuduğu zaman Hanefi mezhebine göre cemaatin okumasına gerek bulunmamaktadır. Cemaatte okumuş gibi sayılır. Hanefiler ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Kur'an okunduğu zaman susun ve onu dinleyin ki size merhamet olunsun ayetini delil getirirler. İmam okurken cemaatin hiçbir şey okumaması gerekir. Susup dinlemesi gerekir derler. Kim imamın arkasında namaz kılarsa imamın kıraati onun da kıraatidir hadis-i şerifini delil getirirler. İmam kendisine uyulmak için öne geçirilmiştir. Buhari hadisi. Bunu delil getirirler. İmam okuyunca siz susun hadisini delil getirirler.
Şafiler ise la salate limen lem yakra bi fatihatil kitab. Fatiha'yı okumayanın namazı olmaz hadisiyle amel ederler ve başka deliller ileri sürerler. Böyle küçük de olsa bir ihtilaf vardır. Şafii kardeşlerimiz camiye gittiğimizde imamın kıraati kesildiğinde, ara verdiğinde, aralarda Fatiha'yı okurlarsa Hanefi cemaatimiz buna tepki göstermemelidir. Onların Şafii olduğunu bilmeli ve onlara saygı göstermelidir. Çünkü İmam Şafii'nin içtihadı böyledir. Biz de saygı duyuyoruz. Özellikle gizli namazlarda, kıraatin gizli olduğu öğle ve ikindi namazlarında İmam sessiz okuyor. Hanefi mezhebinden İmam Muhammed ve Maliki mezhebinin kurucusu İmam Malik, gizli kıraat yapılan namazlarda, öğle ve ikindi namazlarında Fatiha'yı okumanın da caiz olduğunu söylemiştir. Bundan dolayı Hanefi olan bir kişi imamın arkasında namaz kıldığında öğle ve ikindi namazında Fatiha'yı içinden de okuyabilir.
Evet hocam. Diğer bir sorumuz çok önemli bir soru. İmam son oturuşta selam vermeyip ayağa kalkarsa cemaat ne yapmalıdır? Dalarsa olur. İnsanın
Evet, bazen olabiliyor.
olabiliyor böyle hatalar.
Genelde imamlarımız çok dikkatlidir ama insanlık hali bazen yanlışlıkla ikinci rekattayım zannederek dördüncü rekatı kıldırmış, son oturuşa oturması gerekirken farz olan oturuşa oturmuyor, beşinci rekata kalkıyor. Bu durumda cemaat ne yapacak? İmam son oturuşu yapmadan, kade-i ahire diyoruz biz buna, son oturuş, farz. Bunu yapmadan unutarak ayağa kalkarsa cemaat imamla birlikte ayağa kalkmaz. Bakın bu çok önemli. İmam yanlışlıkla dört rekatlı bir namazda dördüncü rekatta oturması gerekirken son oturuşa oturmaz da beşinci rekata kalkarsa cemaat kalkmaz. Teşehhüde devam eder. Onlar ettehiyyatü duasını okurlar. İmamın geri dönmesini de beklerler. Hemen selam vermezler. Ve bu arada imamı uyarmak için sesli olarak Subhanallah denir. Özellikle imamın arkasındaki Fatih'in çok uyanık olması ve bir yanlışlık olduğu zaman böyle durumlarda sesli olarak Subhanallah ifadesiyle imamı uyarması gerekir. İmam kalktığı rekatın secdesini yapmadığı sürece geri dönme ihtimali olduğu için ona uyan cemaat kendi kendine selam vererek namazdan çıkamaz. Selam verir de namazdan çıkarsa namazı bozulmuş olur diyor Fıkıh alimleri. Eğer imam son oturuşu yapmadan kalktığını fark etmeyip son oturuşu yapmak üzere dönmezse, yani 5. rekata kalkmış, hatasını anlamamış, Subhanallah denmiş, yine devam ediyorsa ve kalktığı rekatın secdesini de yaparsa, 5. rekatın secdesini de yaparsa, son oturuşu terk ettiği için imamın namazı bozulur.
Cemaatin hocam.
Cemaat de eğer imama uymuşsa, imamla beraber 5. rekata kalkmış, rükû secdeyi imamla beraber yapmışsa cemaatin de namazı bozulur.
Yapmamışsa hocam.
Yapmamış, 4. rekatta oturmuş, ettehiyyatü'yü okumuş, salli bari, Rabbena'yı okumuş, imamın geri dönmesini beklemiş, 5. rekatın secdesini yapmadan belki geri dönebilir, hatasını anlar, sehiv secdesiyle namazı tamamlar diye beklemiş. Ama imam 5. rekatın secdesini yapınca o yapmadığı için, beklediği için onun namazı bozulmaz. O selam verir, namazını tamamlamış olur. Bunu genellikle cemaatin büyük bir kısmı bilmez. Böyle durumlarda imamın cemaatten özür dileyip tekrar namazı kıldırması gerekir. Peki cemaatle kılınırken, namaz cemaatle kılınırken cemaat imamla birlikte ayağa kalkarsa, imam farkına varıp secde yapmadan geri oturursa cemaatte oturur. Diyelim ki ikinci ihtimal, 5. rekata yanlışlıkla kalkan, unutarak kalkan imam hatasını anladı, rükû secdeyi yapmadan oturdu. O zaman cemaat de oturacak.
Evet hocam.
Cemaat imamın oturduğunu fark etmez ve secdeye giderse bu secde onların namazını bozmaz.
Evet.
Çünkü bu durumda esas olan cemaatin tabi olduğu imamın namazının geçerli olmasıdır. İmamın namazı geçerliyse cemaatin namazı da geçerlidir. Bir de diğer soruya geçmeden genellikle bazen ikinci rekatta sorun olmaktadır.
Hocam.
4 rekatlı veya 3 rekatlı bir namazda imam ikinci rekata oturması gerekirken, ikinci rekatta tahiyyata oturması gerekirken yanlışlıkla oturmayı unutup üçüncü rekata kalkmaktadır.
Evet hocam. Evet hocam.
Bu durumda cemaat de imamla ayağa kalkar. Subhanallah diye uyarılırsa imam da ben ikinci rekatta oturmalıydım, ettehiyyatü'yü okumalıydım, bu vacipti diye düşünüp üçüncü rekatın farz olan kıyamını terk eder ve ikinci rekata geri dönerse namaz bozulur diyor alimler. Namazı baştan bir daha kılmaları gerekir. Sehiv secdesi kurtarmaz.
Çok ince bir Evet.
Yani fıkıh namazda, camide cemaatle namaz kılarken çok önemlidir. Fıkıh bilgisi olmadan namaz kılmak, cemaatle namaz kılmak, kıldırmak mümkün değildir. Onun için ilmihal bilgisine çok önem veriyoruz ve çok ihtiyacımız var.
Doğru hocam. Allah sizden razı olsun.
Hepimizden.
Kadınların imama uyabilmeleri için imamın kadınlar için de imam olmaya niyet etmesi şart mıdır hocam?
Evet. Hanefilere göre kadınların imama uymalarının geçerli olması için imamın kadınlara namaz kıldırmaya niyet etmesi gerekir. Bu görüş İmam-ı Azam, İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed'in görüşüdür. Onlar diyor ki imam eğer kendisine kadın cemaat uyacaksa onlara da niyet etmesi gerekir. Ama en garantili yol ene imamun limen tebi'ani demektir. Bana uyan herkese, kadın erkek herkese imam olmaya, imamım diye niyet etmesi en doğrusudur.
Garantisi bu yani, değil mi hocam?
Biz imam kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza bunu tavsiye ediyoruz. Ene imamun limen tebi'ani dediği zaman sıkıntı yok. Sadece Hanefi mezhebinden El-İhtiyar adlı eserde İmam Züfer'in bir görüşü yazmaktadır. Merak edenler açıp baksınlar. İmam Züfer'e ait bir görüş vardır. Diyelim ki imam kadınların arka safta kendisine uyduğunu unuttu. Kadınlar sonradan gelmiş diyelim. İmam da haberi yok. Sadece erkeklere imamlık yapmaya niyet etmiş. Kadınlara niyet etmeyi unutmuşsa o zaman kadınların namazı ne olacak? İmam Züfer'e göre yine caizdir.
Anladım.
Kadınların namazı olur. Şafii mezhebine göre imamın gerek erkeklere gerek kadınlara imamlık yapmaya niyet etmesi şart olmamakla beraber müstehaptır diyorlar Şafiiler. İmamlar öteden beri imam oldum bana uyan cemaate diyerek herkesi içine alan bir niyet yapa geldiklerinden bu konuda zaten tereddüte düşmeye de gerek bulunmamaktadır.
Değerli Ribat FM ailesi, sorularla İlmihal programında şimdi kısa bir aramız olacak. Kısa bir aradan sonra tekrar bu müthiş programa kaldığımız yerden devam edeceğiz.